Yani hatırladım, aklımda kaldığı kadarıyla Tüban isimli bir hükümdar ordusuyla birlikte Yesrib'in yanından o dönemki ismi itibariyle geçtiği zaman hatta saldıracak. Alimler, ehli kitaptan ordusunun içinde alimler var. Yaklaşık 400 alimden bahsediliyor. Onlar diyorlar ki efendim buraya saldırmayın. Çünkü burası son peygamberin hicret edeceği yer. O da saldırmıyor. Hatta şöyle diyor. Biz burada bekleyelim o zaman onu. Onlar da diyor ki biz bekleyelim ama siz dönün çünkü tebaamızın size ihtiyacı var. Siz sultansınız. Peki diyor, o zaman ben size burada evler yaptıracağım. Ve her birine bir ev yaptırıyor. Bir tane fazladan ev yaptırıyor. Ve diyor ki şu mektubu da alın diyor. En alimleri hangisi ise o son peygamber hicret edeceği zaman bu mektubu ona verin. Bir mektup kaleme alıyor ve evde yaptırıyor. Aradan yıllar geçiyor. 10 yıllar, 100 yıllar geçiyor. En son Resul-i Kibriya aleyhisselatü vesselam Efendimiz Medine-i Münevvere'ye girdiği zaman Kusva için ona müdahale etmeyin, nereye çökeceği ona bildirilmiştir ifadesiyle Kusva'nın çöktüğü yer, yani Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin oturduğu yer, Tüban'ın yaptırdığı o evdir. Öyle geçiyor kaynak.
Öyle olduğu söyleniyor.
Ve mektupta da şu yazıyor. Ben son peygamber Ahmet'in gönderileceğine inanıyorum. Eğer vadem ömrüm yetişirse onun ayakkabılarını taşırım ve onun yüreğindeki kederi dağıtırım. Arif Nihat Asya'nın bir şiirinde ifade ettiği gibi hani daha dünyaya gelmeden müminlerim vardı dediği o müminlerden biri de bu Tüban'dır herhalde.
Meşhur naatı.